Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Earthcraft yani Minecraft'ın çakması olan da mod modern yani evler yapacağız. Bir tane kasaba yapacağız, köy yapacağız arkadaşlar. Bu da yeni bir seri olacak. Ama yani normal normal Survivor'da Minecraft yani bir tane daha serimiz var. O da sık gelecek. Bu arada bir gelecek söyleyelim. Evler falan yapacağız yani. Şimdi ben buraya için birazcık minik minik yani böyle hazırlıklar yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gider misin dostum? Neyse şimdi içeri girelim. Bu eve böyle minik bir evimiz var burada. Bu evi şimdi daha iyi tasarlayalım. i̇çine odalar falan yapalım veya odasız olsun. Şimdi şuraya bir girelim. Halı yapacağım. İyi bilmiyorum ki bu Minecraft'ta ya. Garip, çok eski Minecraft. Yine olsaydı keşke. Hem de bayağı eski arkadaşlar yani. En eski Minecraft yani en eski değil de bayağı eski. Evet, şu an halı kırmızı halılık girişimiz buradan tuvalete giriyor. <laughs> tuvalette de kırmızı halı olsun. Yani bizim tuvalette de kırmızı halı olacak. Yani o kadar iyi, o kadar krallar gibi. Her yere halı yapalım. Allah her şeyi kırdık. Gırdın, gırdın. Mükemmel bir ev tasarımı. Tasarımı gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde her yere kırmızı alımızı seriyoruz. Buradan mükemmel. Böyle böyle, böyle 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 böyle. Evet mükemmel ya. Tuvaletimiz yani bak tuvalette bile kırmızı alı var. O kadar mükemmel bizim evimiz. Evet şimdi bunu alalım. Olmadı ya her yer Böyle mükemmel. Allah'ım bunun neresi mükemmel? Dünyanın en kötü evi ya bu. Neyse. Acı mükemmel. Şimdi şuradan basamak alalım. Bu bizim masamız. Mükemmel bir masadır kendisi. <laughs> evet bu evimiz artık bitti bu evde bu kadardı. Şimdi yeni ev yapacağız. Hı? Acaba ne evi yapsak? Şey ev yapacağım. Hı. İlk önce Türkiye bayrağımızı yapalım bence. Türkiye bayrağı için ilk önce renklerimizi alalım. Ayrını alalım bayrağımızı yapalım yapmak için bir de kömür alalım şimdi bir sabah olsaydı keşke ya, ben bence uyuyayım bir burada yatak var bu da minik güzel bir ev monster diyor Allahım neyse akşamleyin de Türk bayrağımızı yaparız mükemmel olacak Şöyle. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Ay yıldızımız olacak. Şimdi redstone'larımız mükemmel. Öyle. sonra çok benzeyemeyecek Minecraft'ta böyle yapabiliyoruz ama yine de bence benzedi bayrağımıza. Şimdi kırmızı ağaçla böyle düşelim. Böyle mükemmel olacak. Güzel bir köy olur inşallah bu köyümüzde dünyaya. Hayırlı bir köy olsun diyoruz. Türk bayrağımız da var yani bu köyde yani. Evet gördüğünüz gibi sanki şuradan yıldız birazcık daha aşağıda olsa daha iyi gibi. Daha iyi olur. Böyle yıldız böyle olsun. Arkadaşlar yıldız birazcık artıya benzeyebilir ama hani Minecraft'tayız arkadaşlar. Minecraft'ta bu kadar oluyor. Şimdi Şuradan neredeydi bizim şey? Neredeydi ya arkadaşlar durun. Hemen videoyu duraklatayım. Buldum şeyi buldum nasıl gösteririm çok güzel bir görüntü olacak inşallah Evet arkadaşlar akşamleyin yapmam gerekiyordu ama şimdi akşam bekleyemeyeceğiz böyle bir tane sistemle ufak minik bir tane sistemle böyle güzel bir tane şey yaptım ne düşünüyorum mükemmel bence böyle buraya redstone koyduğumuzda böyle ışıldıyor sanırım yani ben ışıldıyor diye görüyorum neyse şimdi Türk bayrağımızı da yaptık arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz ev yapacağız of, yağmur ev lazım bize ev ev ev, ev, ev. Bu zengin bir tane kişinin evi olsun. Elmastan olsun. Zengin kişi burada otursun. Böyle bayağı büyük bir ev olsun. Böyle mükemmel bir ev olsun yani. Ya da dur kır şunları. Aklımda güzel bir fikir daha var. Onu yapmak istiyorum. Yine bu bloklardan bir tane şey olacak ama bence çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi şuraları kıralım. Tamam Yapıyorum. İki tane böyle. Ya da böyle olsun arkadaşlar mükemmel. Şimdi diğer yana. Mükemmel. Şimdi böyle. Şu an anlamayabilirsiniz ama bittiğinde anlayacaksınız bence. Ya da bilmeyenler de olabilir. Ama ben çok iyi biliyordum. Güzel olacak inşallah. Şimdi buraları da yapalım. Evet buraları da yaptık. Şimdi şuraya şöyle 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 şöyle. Evet. Bunlar iki tane çift iki çift ayak. Daha anlamamış olabilirsin yani. Bu nedir? Yani evet yani bu nedir? Ben de anlayamıyorum şu ayakları uzun bir şey yani uzun ayaklı bir şey. Şöyle. Mükemmel. mük Tövbe estağfurullah. Başarsınız. Tamam. Evet. şarjda dur. Yaptım yakıda. Şarj biterse bu video zaten yayınlanmıştır ama yani kalmıştır bir anda bir yerde yapıyor. Şarj bittiğinde. Ben de bu anda kalmıyorum. Aman Allah'ım yoksa YouTube'umda bir sorun. Şey. Video. O zaman şarjım bitmiş demek. Benzettim baya. Ayak, Ayak kısmı. Ayak kısmı baya benziyor yani. Dostlar şöyle. Buraya kadar izleyemedim. Buraya kadar gittikten sonra ne olabilir yazın, Tahmin tahmininiz. Neyin nesidir? Necidir. Şimdi buraya kadar uzunluk yeter şimdi. Kardeşim de kuyruğunu yapmak Tövbe estağfurullah. Şimdi ne kadar uzun olacak? Var. Orada kuyruğu varsa bu kadar uzun olur. Evet bu kadar uzun. Mu? Yeter. Ya. Şimdi şuradan şu. Hop. Ben niye düştüm? Arkadaşlar oluyor. Video... de, de Bu ne? Birazcık daha şöyle. Böyle artık yapmaya başlayalım. Karış karışık yapıyorum. Hiç karışık bir karakter değil. Normal. Tüm bu konu. ortaları böyle değil. Bir katı böyle. Bir tane kat yapalım böyle tamam. Diğer katı böyle artık videoyu bitirelim arkadaşlar. Bayağı uzun bir video oldu yani. şu da koyamıyorum. Videoyu bitiremiyorum arkadaşlar. Videoyu bitirmemizi yok. Ya, oyun dondu ya. Kanki. Oy, heh, evet. Minecraft. Kendine gel dostum. Hey hey. Hey you. You. Kendine gel. Evet. Oyun bozuldu. Sanırım hatam bozulmuş. Şunları koyduktan sonra videoyu bitirip ne olduğunu anlamaya çalışayım. Hı -hı. Evet. Böyle bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.